Ho!
Günaydın.
Matrix Ümit. Haltmadı biliyorum. Matrix gel bak otur. <laughs> Şuraya gel bakalım gel.
Hoş geldin.
Gel bak.
Ja, der musst du erst halten.
Ne diyor has? Ya diyor has.
Hoş geldin.
Hoş geldin diye bir de bak Almanca konuş Allah canın alsın.
Öyle ya. Bura bizim sayılır.
<laughs> Ya haltma.
Evet.
Otur gel şuraya gel.
Ya niye gelmediniz?
Na, merhaba kardeşim ha. Gelemedik lan, ne yapalım lan?
Olsun Sağ ol de.
Tekrar hoş geldin Ümit abi. Ee, çay ver çay. Lan şey orucuk lan ya lan.
Ya ya kahve var mı? Ben kahve alayım ya.
Nasıl kahve? Buranın kahvesi nasıl?
Ya Nescafe gibi böyle espresso gibi bir şey ya.
Espresso gibi.
Ya.
Mister Kafe Canet.
Ya Kaffee wurde ich auch noch trinken.
Lan.
İçelim oranın kahvesini nasıl?
Bekle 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 ya.
İki, ta iki tane kahve ver. Ne?
Ağaç olduk.
Üç buçukta Uğur yazdı. Gene tam Slovak'ta Mau'da bir şey alıyorduk.
Ben de attım mesaj, gelmedi mi?
Slovak'ın gelmedi lan, benimkiler hep kapalı herhalde. Görmedim ben. Ben şimdi okudum, burada okudum.
Allah Allah.
İnternet olunca.
Ya internet işi yap.
Uğur yazdı, Ümit de Özlem Parkı'ndan iyi dedim, hemen geliyorum. Biz de şeyini alıyorduk. Slovak'ın parasını, neyini, bandrolunu.
Ha. Ben bekliyorum, u- uyuyorum ama öylesine uyuyorum. İkide bir de atlıyorum.
Hmm.
Bakıyorum.
Niye evrakların olmadı mı?
Evraklar değil ya. Yoklar, gece çalışmıyorlarmış.
Ne iş, ne evrağın var senin?
Ya şu fatura yapıyordum ya Bulgar'a.
Ha şey, onun için vardı.
Ha. Ya ben yine yapmayayım, iki yüz lira vereyim geçeyim diyordum. Gelmediniz.
Sıçtı valla. <laughs> İyi bir dövüşü. Şimdi ben, sen yat, istersen ben tırı götüreyim, şey veya roman da ben alayım, sen uyu biraz.
Yok ya, daha bitti o iş. O iş bitti canım. O daha bir daha bir yirmi saat daha gider.
Uyudun gitti mi gari? Bu Bulgar'a girerik yani. Aa, değilse biz öğleden sonra Bulgar, şey Kapıkule'deydik şimdi. Çıksak.
Ya ne gerek var? Gez, gezmeye gidiyorsunuz ya.
Ya ne gerek var? Acelemiz yok. Wir haben auch Leute. <laughs> Ah ümidim ah ya. Kahvaltı peynir ye, simit. Simit ver buna.
Ha.
Ha oradan bir simit.
Ya söyleydiniz kahvaltıyı.
Yok kahvaltı ne yapacağım? Kendimizin var. Buzdolabı var arabada. Peynir mi?
Ha, ayıp olur bunlara.
Lan ne ayıp olacak Ümit la, konuşma la, biz kimik la. <laughs> Simidimizi peynirimizi getirdik, ayıp olur diyor.
Olsun ya. Yo ben istemiyorum.
Ayıp olmaz.
Ben gece yok. Ben yo ben yemem.
Yemiyor musun simit? Niye yemiyorum? Peynir de yemem o zaman.
Ya dört buçuk mu? Be,
He ben bir kahve de ben aldım.
dört buçukta mı ne yattım?
Hı?
O da çorba içtim gayrı.
Ben içmiyor musun?
Hani yarın belki oruç ne tutarım dedim, biliyor musun?
Çorba mı içtin? Ne tutamadın?
Orucmuş.
<laughs>
Orucmuş. O Serdar abi yazdı oruç diye.
Öyle mi?
Ha.
Ya bize seferiye tutar arkadaş, biz yoldayız.
O
yetmiş kilometreye geçtik, bin kilometre evi.
Yani.
Bu sıcakta bu yolda olmuyor. Eve varınca tutacağız. Kazalı oldu. Allah kabul etsin değil mi Ümit?
Ya. Öyle öyle.
Şimdi vuracağım ben seni kahvede de geçer. Ne yapsam ki, ne bok yesem ki deyip durma. Ne adamsın ya.
Nasıl kahve la?
Nasıl kahve lan? <laughs>
Zehir zehir valla.
Zehir zehir.
Vay yavrum vay la.
Gece kahve içtim herhalde o uyutmadı o.
Uyuyamadın. Sıcak da var biraz ondan işte.
Yok sıcak değil, iyiydi, serindi ya.
Bak evde nasıl iyi olur? Burada iki gün yola gider uykusuzluktan gözleri çok ihtiyar gibi olur zavallı. Eve varınca yine tırdımışkı olur. Biz ne içiyoruz? Çay mı içeceğiz?
Bilmiyorum kahvesi yok.
Ha, bize de kahve ver. Ha, o içmez. Ona başka bir şey ver.
Sen çay içmiyor musun? Başka bir şey iç.
Pınar içmez.
Şöyle kola mola iç.
Ka şey cappuccino iç. Kola iç.
Cappuccino olmaz herhalde.
Kız bir şeyler iç işte, adamı kızdırma vay çingene vay.
Su iç. Su da içmiyor.
Hiçbir şey içmiyor o ya. Ee, bir yirmi litre benzin aldı şeyimiz var. Bidonumuz. Bagaj dolu, açamıyor, kapatıyor yani anca. Başka hiçbir şey ne girer ne çıkar. Ne yapsak ki? Bidonu sana mı versek ki benzin bidonunu?
Ha alayım tartayım.
Tam Mersin'de alırız gari.
Niye?
Nerede bulacak seni bize?
Basıp gideceğim.
Yola gider miyim la? Seni bırakır mıyız la?
<laughs> Hiç.
Tırla dolaş beraber oturarak gideceğim.
Kampelineye götürseydi üstüne koyardı.
Ye la vallahi üstüne attırdık.
Burada bir rampada yanaşacağım.
Altı saatte gelmiştik buraya Dresden'e.
İyi.
Gece yirmi üç otuzda çıktık.
On, on bir buçuk.
üç dört kere de durduk yollarda.
Ben o koya girdim tam bir saat çıkamadım ya.
O inşaatta lamba mı vardı o zaman?
İnşaat varmış. He. Lamba vardı. Bir saat çıkamadım.
Biz gece boşudu işte. Lamba mamba yiyordu ama o çukurlardan korkuyor.
Prag'dan bir saat çıkamadım tam.
Ben sana onu diyeceğim. Prag'a ben hiçbir zaman gündüz gelmem. Ben Türkiye'den gelirken Prag'a ben iki buçuk saatte çıktım taksiyle, düşün iki bin on birde.
Yine hak işleye hak işleye geldim ama ya tam da beşe geldi.
Akşam beşte daha bir de iş çıkışı tam.
Tam baktım saate beş lan ne işin var dedim ya.
Ya. Ben niye yirmi üçte çıktım gece? Prag gece geçilir. Prag çok büyük. İstanbul'dan kötü Prag.
Ama iyi geldim ya.
Yine de çevre yolundan gittiğimiz halde Prag hep tıkalı olur.
He.
Gündüz geçmeyeceksin.
İyi geldim.
Anladım.
Neyse bak geçtin ya.
He, geldik ya. İş bitti. Buradan öbür tarafa bir şey yok.
Kolay.
Ha.
Romanımız, romanımız kaldı. Bostan yiyerek giderek.
Ama çıktım sabah Türkiye'desin. En geç.
Ha, bostan yiyerek de giderek. İstanbul'dan öte ne yapacağız? Ben tırı götürürüm, sen İstanbul'dan geri dön Almanya'ya. Cennet de arkamdan gelir taksine.
Girmem diyorum ya aman.
Ne bir daha git işte hemen.
Şoförler de yatıyor, ayıp olur ya benim.
Ulan.
Ha, Faruk abi seviyorum. <laughs> Şoförler de yatıyor, ayıp olur.
Bir gay yeter kız.
Yeter.